Devlet Başkanı Kızılorda iline gitti. Ziyaret Korkıt Ata Uluslararası Havalimanı'nın yeni terminal binasını inceleme ile başladı. Kasım-Comart Tokayev'e yolcu kayıt alanları, sınır ve gümrük kontrol noktaları, bekleme salonu ile otomatik bagaj teslim sistemi gösterildi. Yeni terminalin faaliyete geçmesiyle birlikte havalimanının yolcu kapasitesinin arttığını belirtelim. Tesis Uluslararası Sivil Havacılık Komitesi ve Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği'nin standartlarına uygun şekilde inşa edilmiştir. Ardından Kızılorda ili valisi ilin sosyoekonomik kalkınmasına ilişkin bir sunum yaptı. Nurlubek Nalibayev son dört yılda il ekonomisine yapılan yatırımlar hacminin yüzde iki yüz otuz üç oranında artış gösterdiğini belirtti. Bu sene yedi yüz yirmi milyar tengeye aşkın yatırım çekilmesi düşünülüyor. Yatırımların yüzde yetmişini özel sektör yatırımları oluşturuyor. Önümüzdeki üç yıl içinde toplam değeri yaklaşık iki trilyon tengeye ulaşacak doksan yatırım projesinin hayata geçirilmesi öngörülüyor. Yıl sonuna kadar yirmi yedi projenin devreye alınması planlanıyor. Cumhurbaşkanı Tokayev projelerin zamanında ve yüksek kaliteyle tamamlanmasının önemini vurgu yaptı. Ülke önderi ayrıca geçen yıl açılan sanat merkezini ziyaret etti. Merkezde konserler, kültürel etkinlikler düzenleniyor. Birkaç sanat topluluğuna ev sahipliği yapan merkezde Cumhurbaşkanı Tokayev, Kızılorda ili Senfoni Orkestrası'nın prova sürecini izledi.